بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل.
Yeşil apartmandan indirdiler, adeta bindirdiler. Binmemeye çare mi var, ölmemeye çare mi var? Allah, oh ya Allah, hu.
Değerli cemaatimiz, biraz daha saflarımızı sıklaştıralım. Bu komşumuz giderek artık ebedi olarak aramızdan ayrılmış bulunuyor. Bu komşumuzun, kardeşimizin sizlerden artık son isteği, arzusu ona şahitlik etmeniz. Soruyorum sizlere, bu komşumuzu hayattayken nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Müslüman bir kişi olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Ahirette müteallik haklarınızı da helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Allah sizlerden razı olsun. Bu şehadetinizi, helalliğinizi kabul buyursun inşallah. Komşumuza ve bütün geçmişlerimize Rabbim gani gani rahmet eylesin inşallah. Sizlere de sağlıklı, sıhhatli, afiyetli bir şekilde evlerinize, işlerinize dönmenizi nasip eder inşallah. Kıymetli kardeşlerim, değerli misafirlerimiz, uzaklardan yakınlardan cenazemizden, hepinizden Allah razı olsun. Bu acılı günümüzde geldiniz, bizi yalnız bırakmadınız. Allah tekrar evlerinize, işlerinize, sağlık sıhhat içinde dönmeyi nasip eder inşallah. Kardeşimiz kıymetli bir kardeşimizdi, değerli bir kardeşimizdi. Büyüğünü sayan, küçüğünü seven bir kardeşimizdi. Komşusunun derdiyle dertlenen bir kardeşimizdi. Hepimiz de az çok çocuklarımızın düğününde, derneğinde katkısı olan bir kardeşimizdi. Bizi neşelendiren bir kardeşimizdi. Allah da onu neşelendirsin inşallah. Bu kardeşimizin sizlerden artık isteği gider ayak, haklarınızı helal etmeniz. Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Allah da sizlerden bu helalliğinizi kabul buyursun inşallah. Bu şehadetinizi kabul buyursun inşallah. O şimdi sizlere ahirette diyor ki biz dünyadan gider olduk. Kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua edenlere selam olsun. O kardeşimizin selamı var inşallah hepinize. Hayır dua ile yad edeceğiz, anacağız inşallah. Hepinizden Allah razı olsun. Sağlık, sıhhat, afiyet, hayırlı uzun ömürler versin cümlenize inşallah. Sağ olun, var olun.
Bilmezsen giriyor abi. Bilmezsen giriyor abi bak. İnşaat işler girsin. Örtüyü alalım. Bismillahirrahmanirrahim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عني شفاعة ولا هم ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين.
Ve ayetun lehum enna hamelna zürriyetehum fil fulkil meşhun ve halakna lehum min mislihi ma yerkebun ve in neşe nurikhum fela sariha lehum ve la hum yunqazun.
Kur'an, Peygamberim Hazreti Muhammed Aleyhisselam diye bilmesi nasip eyle Allah'ım. Amel defterini sağ tarafından alıp mizanının ağır gelmesini, sırat yıldırım hızıyla geçip cenneti alem duhul evvelin olarak girmesi nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar eyle Allah'ım. Birliğimizi, dirliğimizi, huzurumuzu daim eyle Allah'ım. Birliğimiz, dirliğimizi, huzurumuzu bozmak isteyen iç ve dış düşmanlarla hiçbir zaman fırsat verme Allah'ım. Maddi manevi dertlerimize deva eyle Allah'ım. Öldükten sonra şefaatine erenlerden eyle Allah'ım. Hükmüyle amel edebilenlerden, o ahlakıyla ahlakına